Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ben Efe.
Arkadaşlar bugün e, ben de Özgür.
Ben de Emir bugün.
Mahalledeki kedileri size gösterip yemek yedireceğiz. Elime su saklıyor söylüyorum böyle ama çok anlaş. Belki garip ama.
Anne ben hala sana soruyorum, ben bunu neden yemiyorum?
E, çünkü kedilere vermen gerekiyor.
Tamam, şimdi tarihi
Neden yiyemem, evde var
Çünkü
geçmiş.
mı?
evde var. Hadi.
Tamam.
Beyler bayanlar biraz uzaklaşın, video düşüyor. Tamam. Bu bizim Bay Panterimiz. Şimdi buna yemek yedireceğiz.
Ay panter kızım al.
Ben de diğerini.
Kızım kızım al. Hop al kızım burada kızım.
Yere koyman gerekiyor yemeği.
Hop al kızım. Ye. Ben şimdi beyaz... Oo, doldu burada kediler ya.
Kediler sosu gördü ya, burada hayvan gibi dolu.
Anne kediler doldu burada ya.
Ben şuna biraz yedireceğim.
Ben de ön bahçedeki.
Evet Allah'a bak.
Orada da şey şey
Anne ön bahçeye biraz gidebilirsin istiyorsanız.
Evet arkadaşlar, çok tatlı bir kedimiz.
Hop ben de şimdi... Kızım sen de mi istiyorsun?
Allah.
Kızım ben sana da vereyim mi?
Buradan geçerken bir gün bir yere çarpacağım ama.
Oraya gitme ama. Oraya olmaz ama. Orada savaş mı yapıyorsunuz?
Ee, ha bakın asıl kedi burada, beyaz kedi, gelin.
Ay.
Biriniz de bunu yedirin.
Evet hadi gel verelim. Kızım. Özgür sen bundan biraz kork. Bu, bu öyle bir...
Emir'cim koparıp ver.
Zaten ben koparıyorum.
Evet.
Özgür yeter, şimdi pantere verelim.
Bu kadarcık mı verdiniz buna? Çok az verdiniz.
Ben veririm buna.
Bu aç gözlü ya.
Ama olsun.
Vermeyelim bunu.
Olur mu? Ona da verin. Bölüştürün.
Anne lütfen acını yiyeyim ya.
Evet çok
Oğlum çok taze değil, yiyemezsin.
Neden taze değil? Bunları tarihi geçmiş mi veriyorsun?
Ama kediler yiyebilir, siz yiyemezsiniz.
Neden ki? Gitsin çok yesin.
Mide, midenizi bozarsınız. Çok minik koparıyorsunuz. Biraz büyük koparır mısınız onları?
ben büyük koparıyorum. Ay.
Büyük büyük koparın biraz hadi.
Ah kopmuyor ki.
Kopar, tırnağınla koparacaksın. Ben gidiyorum. Siyahı çekeceğim biraz.
Tamam anne, biz burada buna veremiyoruz.
Azıcık da diğerlerine verin.
Yapabiliyor musunuz mu? Biraz yapıyoruz. İstiyor musun? İstiyor musun? İstiyor musun? Biraz daha vereyim. Ben bu kediyi çok seviyorum ya. Çok tatlı.
Daha çekmeme gerek var mı Efe'cim?
Bilmiyorum valla.
Ha? Kim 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 kim? Sev birazcık da.
Tamam. Ya ben bu kediyi çok seviyorum ya. Ne oldu?
Tamam sen otur oraya. O seni sever.
Tarihi.
Gel yanıma. Gel pis pis pis.
Arkadaşlar bu kedi çok güzel.
Ben bunu iki ay önce şuralarda vurmuştum değil mi anne? Hatırlıyor musun?
Sen mi bulmuştun?
Arkadaşlar.
Her çimlerin arasında uyurken buldum.
Hmm.
Arkadaşlar bunlar yemiyor nedense şuradaki kediler ama.
Onlar yemiştir ya önceden.
Yabani olduğu için çok fazla yemiyorlar.
Aa,
Evet Efe'cim artık kapatırken bir şey söyle.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Hepinizi seviyoruz. Abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.
görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Aa sosis bal.